Şeytan, insanoğlunun ezeli düşmanıdır. Ey Adem oğulları! Avret yerlerini kendilerine açmak için elbiselerini soyarak ana babanızı cennetten çıkardığı gibi şeytan sizi de saptırmasın. Çünkü o ve kabilesi onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Şüphesiz biz şeytanları iman etmeyenlerin dostları kılmışızdır. Yüce Rabbimiz, atamız Hazreti Adem'i yaratınca meleklere ona secde etmelerini emreder. İblis, şeytan dışında hepsi Hazreti Adem'e secde ederler. Şeytan, ateşten yaratılmış olmasını öne sürerek, çamurdan yaratılmış olan Adem'den üstün olduğu iddiasıyla Allah'ın bu emrine karşı çıkar ve secde etmez. Bu kibirli davranışı sebebiyle huzurdan kovulan şeytan, kıskançlık, haset ve bencilliğin verdiği düşmanlıkla insanoğluna karşı kıyamete kadar sürecek amansız mücadele kararı alır ve bunu uygulamaya koyulur. İnsanoğlunu saptıracağına dair güçlü bir şekilde yemin eden şeytan, bu amacını gerçekleştirmek için her türlü yola başvuracağını, insanlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağını ve bu sayede insanların birçoğunu Allah'a şükretmekten alıkoyacağını ifade eder. Şeytan, insanoğluna karşı yürüttüğü mücadelesinde ilk başarısını atamız Adem'i ve eşi Havva validemizi kandırarak onların cennetten çıkarılmalarını sağlamak suretiyle elde etmiştir. Ancak Hazreti Adem ve eşi daha önce şeytanın yaptığı gibi hatalarında ısrarcı olmamışlar ve derhal Yüce Yaradan'ın rahmet ve mağfiretine sığınarak bağışlanma talebinde bulunmuşlardır. Yüce Rabbimiz de kendisine yapılan bu tövbeleri kabul etmiştir.